Merhaba arkadaşlar, Ürgüp'teyiz. Ürgüp'te Ebru Sanatı evindeyiz. Ebru Sanat Evi buranın ismi de.
Ebru Sanat Evi.
Şu elimde gördüğünüz ipek kumaş. Bunun düz ham haline bu şekilde boyama yapıyoruz. Ebru Sanatı yapıyoruz. Siz anlatırsanız.
Evet, Ebru Sanatı.
Burada örneklerimiz de var.
Evet.
Şöyle bir renkli alayım bir tane.
Tabii ki.
Nasıl yapıyoruz bunları?
Ham ipek üzerine boyalarımızı kullanarak Ebru sanatıyla fular, eşarplar yapıyoruz.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi tablolar yapıyoruz.
Tablolar.
Her biri birbirinden farklı oluyor.
Biz de bir deneyim yapabiliriz sizinle.
Tabii ki sizinle kağıt üzerine deneyimleyelim.
Kağıt üzerinde mi? O zaman birazdan arkadaşlar kağıt üzerinde bir Ebru sanatı gerçekleştireceğim, inşallah olur.
Hı hı. Tabii ki.
<laughs> Arkadaşlar İsmet Hanım'la Ebru sanatını deneyimleyeceğiz bugün. Sizden de bilgi alalım.
Tabii ki. Keven bitkisinin kökleri kurutuluyor böyle. Sonra öğütülüyor, toz haline getiriliyor.
Öğütülüp toz haline getir.
Evet, toz haline getiriliyor ve suyla karıştırılıyor.
Evet. Suyun içinde.
Evet, mikserle suyla karıştırılıyor.
Evet.
Belli bir süre alıyor tabii ki bu. 3-5 saat gibi bir süre. Keven bitkisinin o tozu çözüldükten sonra suyla karıştırılıyor ve jel kıvamında oluyor.
Oo.
Evet, jel kıvamının olmasının nedeni boyanın yüzeyde kalmasını sağlıyor.
Oo, ne kadar inceliği varmış, bilmiyorduk bunları, öğrenmiş olduk.
Evet, evet.
Şimdiki.
Şimdi sizinle
Bu jel kıvamında şu an suyumuz.
evet hazırladık.
Daha önceden hazırlanmış. Evet.
Şimdi Ebru yapmaya hazır. Bunu siz yapacaksınız ama.
Ben şimdi bunu ben yapacağım.
Evet. Şimdi renklerini oluşturalım. Ama ne yapacağımıza karar verelim. Papatya mı yapacağız, lale mi yapacağız? Şöyle arkadan.
Papatya yapalım. Ben bir papatya delisiyim.
Daha önce yapmadık değil mi?
Hiç yapmadım.
O zaman şöyle bir fırçayı nasıl kullanacağımızı bir gösterelim.
<laughs>
Bu elimiz geziyor.
İzlemiştim.
Fırça ucu aşağıya bakacak.
Hı hı.
Böyle tık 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 tık.
Geliyor mu? Görmüyorum. Ha.
Evet, evet. Köşelere de şöyle atarsanız. Sık yaparsak şekli. Tamam. Evet.
Papatyam şekillendi.
<laughs> Aynısını buraya ve bu yaprağa da yapabiliriz.
<laughs> Siliyorum bunu.
Hı hı.
Bekliyoruz.
Gerçekten sabır işi.
Evet. Tabii. Aynen.
Şimdi ne yapıyoruz? Bitti mi şimdi?
Şimdi ben yapayım şeyi.
Hı hı, tamam. Bozmayayım ben.
Evet.
<laughs> Oo, evet benim eserim. Evet arkadaşlar, bunu ben yaptım. <laughs> Biraz önce. <laughs> Çok güzel. Ellerime sağlık.
Ellerinize sağlık.
<laughs> Gerçekten çok güzel bir hatırayla gidiyorum Ürgüp'ten.